Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bu programda pazartesiden cumaya, yaratılıştan vahye kadar tüm İncil kitaplarını inceliyoruz. Yaratılış kitabını çalışmaya başladığımızdan beri Kutsal Kitabın ilk kitabından birçok bölüm sunduk. Programı ilk kez izliyorsanız ve önceki bölümleri görüntülemek istiyorsanız internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. www.kutsalyazilar.com. Herhangi bir sorunuz veya sorununuz varsa bize e-posta gönderin. info@kutsalyazilar.com. Çalışmamızda Yaratılış kitabının 43. bölümüne ulaştık. Hala Yusuf'un öyküsündeyiz. Yusuf'un hikayesi Tanrı'nın sözünde tutku ve görkem adamı Mesih hakkında dersler aldığımız ve Mesih'in acıları ve müteakip zaferlerin sembollerini kullandığımız çok zengin hikayelerden biridir. Bölümün başında konuğum, Rabbin hizmetkarı, burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Hayat kardeş.
Ayrıca konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz. Yusuf kardeş, 43. bölüme ulaştık. Lütfen bu bölüme bir başlık verin.
Yusuf'un kardeşlerinin buğday satın almak için ikinci Mısır yolculuğu olarak adlandırabiliriz.
Bölüm şu kelimelerle başlar. Kenan ülkesinde kıtlık şiddetlenmişti. Mısır'dan getirilen buğday tükenince Yakup oğullarına yine gidin bize biraz yiyecek alın dedi. Yahuda adam bizi sıkı sıkı uyardı diye karşılık verdi. Kardeşiniz sizinle birlikte gelmezse yüzümü göremezsiniz dedi. Bölüm bu kelimelerle başladı. Kenan ülkesinde kıtlık giderek şiddetlenmişti. Yusuf'a gitmeye bir kez daha ihtiyaç duyuldu. Bunu nasıl görüyorsunuz Yusuf kardeş? Bölüm bu kelimelerle başladı. Buyurun. Bu kelimeler üzerinden giderek bize bunu yorumlayın.
Aslında hayatın kaynağı olan buğday, dünyada Mısır'daki bir adam dışında başkasında yok. Mısır'ın tüm ülkelerinde anahtarlara ve hazinelere sahip olan tek kişi Yusuf'tur. Bu, İsa'dan başka kimsede kurtuluşun olmadığının güzel bir görüntüsüdür.
Doğru.
Maalesef bazı insanlar hiçbir şekilde kutsal kitaba ait olmayan fikirler üretti. Onlar Tanrı'ya herhangi bir yolla ulaşabileceğinizi söylüyorlar ama önemli olan iyi ve samimi yeterli diyorlar. Aslında böyle bir şey yok. Eğer böyleyse Mesih gökten boş yere geldi ve çarmıhta öldü. Eğer nezaket, sadelik, hassasiyet, sevgi ve tüm bu şeyler insanı kurtarabilirse bu Mesih'e karşı olurdu ve söylenmesi üzücü bir şeydir. Çünkü Mesih'ten başka kimsede kurtuluş yoktur. 41. bölümde Firavun bütün Mısırlılara Yusuf'a gidin dedi. Bugün Rab İsa Mesih dışında ruhsal hayatı besleyebilecek ve de sonsuz ölümden kurtarabilecek hiçbir kurtarıcı yoktur. Bunu unutmayalım.
Çünkü buğday yaşamın temelidir ve Yusuf'un elindedir.
Doğru. Kesinlikle.
Yusuf'un kardeşlerinin ona tekrar gitmeleri gerekiyordu.
Evet.
Bir kez ve birçok kez ve o zaman yeterince buğdaya sahip olmadılar.
Evet.
Bu yüzden ona tekrar gitmeleri gerekiyordu. Eğer Rabbin önünde günlük olarak bir süre durur ve onunla konuşursak ve dostluk kurarsak. Peki bunun ayda bir kez yeterli olduğunu söyleyebilir miyiz? Yılda bir kez yeterli midir?
Aslında kurtarıcı Mesih, bizi sadece kurtarıp sonra bize hayatımızın geri kalanında yetecek kadar güç vermez. Tanrı bize başka bir ayrıcalık verdi. Onunla dostluk içinde olmak, onun nazik kişiliğiyle günlük temas kurmak. Ve aslında Elçi Pavlus'un dediği gibi bu bize, biz onda yaşıyoruz olanağına sahibiz.
Yaşıyoruz.
Ben ondan bağımsız olamam. Ama onunla bağlantılı olarak her gün yürüyüp yolculuğa devam edebilirim.
Çünkü insan yalnız ekmekle değil, Tanrı'nın ağzından gelen her kelimeyle yaşayacaktır.
Doğru. Doğru.
Bu günlük bir ekmek.
Kesinlikle öyle.
Lütfen 3. ayette söylenenler için de bir yorum yapın. Yahuda, adam bizi sıkı sıkı uyardı diye karşılık verdi. Kardeşiniz sizinle birlikte gelmezse yüzümü göremezsiniz dedi. Yusuf onlara Benyamin yanlarında olmadığı sürece onu görmeye gelmemelerini söyledi. Bu bir derstir ve sizden Tanrı'yı görebilmek için bir şeyler yapmaya çalışanlar hakkında yorum yapmanızı istiyorum. Bir kişinin Tanrı aşkına bir şey yapması, sadaka vermek, iyilik yapmak, Tanrı'nın yüzünü görmek istiyorlar ama Tanrı'nın istediği yoldan başka bir şekilde. Tanrı'nın istediği yol nedir?
Yani belki de Ayad kardeş 11. ayete gittiğimizde Yusuf'un onlara bunu sunu ve onu alın, yanınıza alın dediğini göreceğiz. Ve son bahsettiği şey Benyamin'di. Aslında Yusuf'un gerçekten istediği bunlardan biri değil.
Benyamin. Evet.
Doğru ve geri kalanıyla ilgilenmiyordu. Onun hediyelere nasıl davrandığını göreceksiniz. Onlara bakmadı. Dahası geri dönen gümüş için onlara aldığını söyledi. Bu yaptıkları her şeyin değersiz olduğu anlamına gelmekte. Sadece Benyamin'i istiyordu. Bu konuda çok önemli bir şey görüyorum. Benyamin'i çok özlediği için görmek istediğini sanmıyorum. Kendini kontrol etti. Ancak hikayenin olaylarından ortaya çıkacak başka bir şeyi bilmek istedi ve gerçekten akıllı ve bilge biri olduğunu gösterecek. Eskiden olduğu gibi hala katı yürekli olup olmadıklarını ya da tövbe edip etmediklerini görmek istedi. Hala katı yürekli olsalardı ne yapardı bilmiyorum. Hikaye bunu söylemedi çünkü Yusuf'tan önce gerçekten pişmanlık ve üzüntü gösterdiler. Bu yüzden onları affetti ve kendini onlara gösterdi. Eğer bunu yapmazlarsa sanırım Yusuf onları biraz belaya sokacak kadar bilgeliğe ve kavrayışa sahipti. Rab bizimle böyle yapar. Tanrı bizden ne istiyor? Bizden hiçbir şey istemiyor. Sadece gerçek pişmanlıkla tövbe etmemizi istiyor. Tövbe etsem affetme, kabul, kutsamalar ve bütün armağanlarını verirdi. Ve ben ona tövbe ederek döndüm.
Doğru. Tanrı'ya giden tek yolun Mesih olduğunu unutmamalıyız. İsa, yol, gerçek ve yaşam benim dedi.
Kesinlikle. Doğru.
Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez.
Doğru.
Mesih dışında Tanrı'nın yüzünü kimse görmeyecek. Onun adı kutsanmış olacak.
Kesinlikle.
Bir ara vereceğiz. Sorularla devam edeceğiz.
8. ayette Yahuda babası İsrail'e çocuğu benimle gönder gidelim dedi. Sen de biz de yavrularımız da ölmez yaşarız dedi. Son kısımdan Yusuf'un hayatta olduğunu ve buğdayın kontrolünde olduğunu biliyoruz ve bu başka hiç kimsede kurtuluş yok diyen Mesih'in bir görüntüsüdür. Peki bu ayetten ne öğrenebiliriz? Ne yapmalıyız?
Buyurun Yusuf kardeş, eğer gitmezlerse bu ne kadar ciddi?
Bu bize Yuhanna 15. bölümdeki kayıp oğul hikayesini hatırlatıyor. Sonunda burada yanlış yerdeyim diye ikna olması iyi oldu.
Bunu bilmesi iyi bir şeydi. Babamın nice işçisinin fazlasıyla yiyeceği var, bense burada açlıktan ölüyorum. Doğru kararı alması da güzeldi. Kalkıp babamın yanına döneceğim. Ona baba diyeceğim, ancak tüm hikayedeki en önemli şey kutsal kitap bize ve kalkıp babasına geldi der. Gerçekten Mesih kendisinden başka kimsede kurtuluş olmayan tek kurtarıcıdır. Mesih, Yusuf'un aksine kurtuluşu gümüşle satmaz, karşılıksız verir.
Evet.
Yahuda, babası İsrail'e çocuğu benimle gönder gidelim dedi. Sen de biz de yavrularımız da ölmez yaşarız. Kalkıp gitmeyenin sonsuz ölümden başka yolu yoktur. Evet.
Doğru.
Bu yüzden bizi izleyen herkese hitap ediyorum. Drama dolu, asalet dolu en iyi hikayeyi bildiğimizden değil. Ama bu harika hikayeler bize büyük kurtuluşun hikayesini, büyük kurtarıcı İsa'nın hikayesini gösteriyor.
Teşekkürler. Ayrıca bu ayetlerde 9. ayette Yahuda babasına Benyamin hakkında güvence verirken ona ben kefil oluyorum.
Evet.
Beni sorumlu say. Eğer onu geri getirmez, önüne çıkarmazsam ömrümce sana karşı suçlu sayılayım. Sizce Yahuda bunu söyleyerek babasını ikna edebildi mi?
Aslında Mukaddes Kitap bize bir yabancı için güvenlik sağlamamayı öğretti. Aslında burada bir yabancı için güvence vermiyor. Ama Yahuda bunu yapabildi mi? Hikayeyi takip ettiğimizde Yusuf'un Benyamin'i bir köle olarak hapse atmakta ısrar ettiğini göreceğiz. Sonra Yahuda'nın pozisyonu çok kötüleşti. Tüm bunları yapan kişi Yusuf değilse Yahuda babasıyla ne yapardı? Ona ne söylerdi? Aslında bizim için güvenliği sağlayan Rab İsa Mesih'e teşekkürler. O biz iyi bir şey yaptığımız için güvenliğimizi sağlamadı. Hayır, bizim cezamızı ödedi. Davamıza dahil olmadan önce yeni antlaşmanın garantörü olarak adlandırıldı. Ona bir ilahide şöyle diyoruz. Adına yücelik olsun, o yeni antlaşmanın garantörü. Kutsal kanın sayesinde uzakta olanı yanına çektin.
Yahuda Benyamin'i koruyacağından emin olsa bile ondan alındı ve alıkonuldu.
Evet doğru, o ne yapabilir?
Babasının yüzüne nasıl bakabilir mi demek istiyorsunuz?
Başı belada.
Tanrı'nın çocuklarından birinin Mesih'in bizi koruyacağına ve ilgileneceğine söz vermesine rağmen kaybolma ya da cennete gitmeyi kaybetme ihtimali var mı?
İmkansız. Mesih bize eğer şunları yaparsan ben de bunları yaparım demedi. O biz daha hiçbir şey yapmadan her şeyi yaptı zaten.
Doğru.
Kendini feda etti ve iyi çoban koyunları uğruna hayatını feda eder.
Koyunlarım elimde.
Evet, ölümden dirilen şöyle dedi. Onları hiç kimse ne benim ne de babamın elinden çalamaz dedi.
Doğru, teşekkürler.
Yusuf kardeş 11. bölümden okuyarak devam edelim. Bunun üzerine İsrail öyleyse gidin dedi. Yalnız torbalarınıza bu ülkenin en iyi ürünlerinden biraz pelesenk, biraz bal, kitre, laden, fıstık, badem koyun. Mısır'ın yöneticisine armağan olarak götürün. Bunların sonuna ona çok değil, biraz kelimesiyle tarif ettiği bir hediye verecek. Ama bundan bir ders çıkarmak istiyorum. Küçük bir hediye zengin adam Yusuf'a gidecek. Bu ona ne yapardı? Haklarını kazanabilecek mi?
Burada iki şey görüyorum. Doğrudan bir uygulama ve sembolik bir şey görüyorum. Doğrudan başvuru için hediyeyi yanınıza alın. Gümüşü yanınıza alın ve kardeşinizi yanınıza alın ve Tanrı size lütuf verir. Evet, Yakup henüz Tanrı'nın Laban ya da Esav gibi korkunç bir yürekleri değiştirebileceğini öğrenmedi. Adamın kabaca konuştuğu doğrudur ama Yüce Tanrı'ya güvendiğiniz sürece kalpleri değiştiren Tanrı'ya güvenemez misiniz? Bunu Laban amcam ve erkek kardeşin Esav'la deneyimledin. Sembolik taraf için olduğu gibi pratik taraf buydu. Tanrı'nın armağanı ve tekliflerinin hepsi zarafetle verilmiş olmasına rağmen insanın Tanrı'dan ücretsiz bir hediye kabul etmesi zor. Ama insan hiçbir şeyi lütufla almak istemez. Evet, yapabildiğim her şeyi yapmama izin ver. Peki ne yapabilirsin?
Evet.
Biraz bal, fıstık, fındık ve badem gönderin. Evet, toprağın efendisi olan bu adam çok zengin. Senin hediyeni mi bekliyor Yakup? O alabilir. O bu şeyleri ithal edebilir. O çok zengin. Ancak insanın Tanrı'nın lütfunu kabul etmesi çok zordur. Günahın ücretleri ölümdür ama Tanrı'nın karşılıksız armağanı Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Biz özgürce aklandık. İnsanlar bu dersi ne zaman öğreniyor? Tanrı'nın karşılıksız ve bedava bir şekilde armağanlarını vermesi.
Doğru. Aslında kıtlık ülkesinde hiçbir şey yok. Giderken ne alabilir?
Doğru, doğru.
Daha sonra 15. ayetten başlayarak böylece kardeşler yanlarına armağanlar, iki kat para ve Benyamin'i alarak hemen Mısır'a gidip Yusuf'un huzuruna çıktılar. Sonunda her şeyi ve Benyamin'i aldılar. İşaret ettiğiniz gibi. Fakat gümüşü iki katına çıkarmak, Tanrı'ya senden karşılıksız bir şey istemiyoruz der gibi, Tanrı'ya karşılığında bir şey vermeye çalışmak. Burada da durmak istiyorum çünkü iş okulu sadece dışa dönük değil, aynı zamanda kiliselerin içindeki ibadete gizlice girdi. Bu çalışma okulu ne kadar tehlikeli?
Sizin de söylediğiniz gibi Ayad kardeş, karşılıksız hiçbir şeyi kabul etmek istemiyorlar. Öte yandan gümüşün yanlışlıkla konulmasından ve bunun hesabının sorulmasından korkuyorlar. İşte bu nedenle girdiklerinde ilk olarak Kahya'ya, gümüşü bulduk ve geri getirdik dediler. Adam kayıtlara baktı ve gümüşlerini aldığını söyledi. Bence kardeşleri Yusuf onlar adına para ödedi. Evet, Rab bizim için böyle yaptı. Yani Tanrı'nın armağanlarının karşılıksız olduğunu söylüyoruz. Ama Mesih açısından da karşılıksız mı acaba, değil mi?
Kesinlikle değil.
Ama ayeti tamamlamadınız. Mesih İsa'daki, evet, yani Mesih büyük bedeli çok değerli kanıyla ödedi. Değerli kanıyla ödediği için de bizden karşılık olarak bir şey beklemez. Ama o kendisine güvenenlere çarmıhtaki yeterli işlerini verir.
Doğru. Teşekkürler. Bir ara verelim. Konuklarımızın soruları olacak.
Bir sorum var. Yusuf neden Simeon'u özellikle bağladı? Neden kardeşlerinden başka birini bağlamadı?
Buyurun Yusuf kardeş.
Evet, Yusuf'u satma hikayesinden Reuben'in Yusuf'u kurtarmaya ve onu babalarına geri döndürmeye çalıştığını anladık. Fakat o başarısız oldu çünkü açgözlü Yahuda onu satmaya ve bundan faydalanmaya karar verdi. Bu nedenle Reuben'in 35. bölümde okuduğumuz çirkin bir kusuru olmasına rağmen 37. bölümde iyi oldu. Çünkü Yusuf'u babasına geri götürmek istedi. 42. bölümde daha önce duymamasına rağmen onlar birbirlerine gerçekte kardeşimize karşı suçluyuz, ruhunun sıkıntısını gördük dediler ve Reuben onlara size çocuğa karşı günah işlememenizi söylemedim mi? Fakat siz dinlemediniz. Şimdi kanı için bir hesaplaşma geliyor. Onu kim duydu? Yusuf. Reuben'in Yusuf'u satma konusunda masum olduğunu biliyordu. O zaman kim sorumluydu? Yanında kardeşler zincirinde. Reuben, sonra Simeon 2 numaraydı. Bu yüzden Simeon sorumlu. Aslında Simeon acımasız. Onun acımasızlığını 34. bölümde görmüştük, hatırlarsınız. Simeon bir kasabada katliam yaptığında.
Evet.
Bu adam hapse atıldı ve de gittiler. Yakup, Benyamin'i göndermeyi reddettiği için Simeon hapishanede otururken aylar olmuş olabilir. Onu serbest bırakıp bırakmayacaklarını biliyorlar mıydı? Tabii ki bu Simeon'un ihtiyaç duyduğu bir azap ve de düzeltmeydi. Ve Bilge Yusuf kimi nereye koyacağını biliyordu.
Doğru. 18 ila 22. ayetlerde erkekler Yusuf'un evine girdiler. Aslında Yusuf bundan önce eve girmeleri emrini vermiş ve kurban hayvan sunmuş ve öğleden sonra onlarla birlikte yemek yiyeceğini söylemişti. Ama oraya endişeli ve korkmuş gittiler. Yusuf'un evindeyken neşeli olamıyorlardı. Onları rahatsız eden, neşeli olmalarını engelleyen bir şey vardı.
Doğru. Evet.
Onları ne rahatsız etti, ne korkuttu?
Yani çözümü bu bölümün sonunda, bir sonraki bölümün sonunda göreceksiniz. Kendimizi nasıl temizleyebiliriz? Evet, ilk olarak Yusuf'a dürüstüz, iyiyiz dediler. Dürüst müsünüz? Kardeşini sattın ve dürüst olduğunu söylüyorsun.
Babanızı da aldattınız.
O da var ve siz dürüstüz mü diyorsunuz? Onlar doğru pozisyonda değiller. Bu yüzden oraya vardıklarında onlar için bir ziyafet yapacak olsalar da, çantalarında buldukları gümüş yüzünden hala, hala çok korkuyorlardı. Gümüş onlara geri döndü ve bundan korkuyorlar. Yusuf'un yaptığı her şey iyilikleri içindi. Onlar için bir ziyafet düzenledi ama onlar korktu. Peki neden? Bilinçleri huzursuzdu. Neden? Çünkü suçluluk itirafı yoktu. Kim günah işler ve de bunu saklamaya çalışırsa başarılı olamayacak. Ama itiraf eden ve dönen merhamet bulacak.
Kesinlikle günahın ve suçunun bilincinde olmak insanı daima sevinçten mahrum eder.
Evet, doğru, doğru.
Şimdi bile. Şimdi her birimiz meselelerini Tanrı'yla halletmedikleri ve kendi içlerinde affedilmenin keyfini çıkarmadıkları takdirde Tanrı'nın huzurunda otururken kendilerini affedemeyecek.
Doğru.
Ne sevinç duyabileceksiniz ne de Rab'den zevk alabileceksiniz.
Evet, bu nedenle Romalılar 5'e 1 harika bir ayet. Böylece imanla aklandığımıza göre Rabbimiz İsa Mesih sayesinde Tanrı ile barışmış oluyoruz.
Evet, doğru. Tamam.
Tanrı ile barış, herkesin Mesih'in kanı nedeniyle zevk alma hakkına sahip olduğu harika bir armağandır.
Ben Yusuf'un evindeki adamı çok seviyorum. Yusuf'un kardeşlerini korkmuş ve neşelenemez bulduğunda onlara sunulan bazı bereketleri görüyoruz.
Evet.
23. ayette. 23. ayette şöyle diyor, merak etmeyin dedi, korkmanıza gerek yok. Parayı Tanrınız, babanızın tanrısı torbalarınıza koydurmuş. Ben paranızı aldım. Sonra Simeon'u onlara getirdi. Kahya onları Yusuf'un evine götürüp ayaklarını yıkamaları için su getirdi. Eşeklerine yem verdi. Kardeşler öğlene Yusuf'un geleceği saate kadar armağanlarını hazırladılar. Bize bu saygılı adamdan bahsedin. Onları nasıl yatıştırmaya başladı ve hangi kutsamaları aldılar?
Bazıları Yusuf'un evinin kahinini gelecekteki dindar kalıntıyla uğraşan kutsal ruhun bir sembolü olarak görür. Yusuf'un kardeşlerinin sıkıntı içinde ve Mısır'a iki kez yolculuk yaptıklarını biliyoruz. Birincisi, sıkıntının başlangıcını temsil ediyor. Oysa ki ikincisi büyük sıkıntı zamanını 4.
Tamam, anladım.
bölümde göreceğimiz gibi temsil ediyor. Bazıları kahyada tövbeye götürmek için kalıntıyla uğraşırken kutsal ruhun bir imajını ve sembolünü görürler. Tövbe kendilerinden değil, yazıldığı gibi Zekeriya 12'ye 10'da Davut soyuyla Yeruşalim'de oturanların üzerine lütuf ve yakarış ruhunu dökeceğim. Bu, kutsal ruhun onları Yusuf'u tanımaya yönlendireceği anlamına gelmektedir.
Doğru, evet.
Burada bu görevli onlara farklı yöntemlerle eğitim veriyor. Bazen katı ama diğer zamanlarda yumuşaklıkla. Fakat sonunda onları bir amaca götürür. Yani Yusuf'un kardeşleri olduğunu bilebilirler. Evet.
Doğru. Bu nedenle bu kutsal ruhun gelecekte kalacaklarla çalışmasıdır.
Kesinlikle.
Bizi şimdi korkar durumda bulduğunda kutsal ruh bizimle ne yapıyor? Korkmuş, diğer kelimeler arasında endişelenir vaziyette bulduğunda bizi rahatlatır ve sahip olduğumuz hazine konusunda ikna eder.
Evet.
Simeon'u çıkarır, yani kolyeyi serbest bırakır ve ayaklarımızı yıkar. Kutsal ruh bize birçok şey yapıyor.
Doğru. Gerçekten de esenlik, tazelenme ve de güvence.
Doğru.
Bu cennetten özellikle bu amaçla gelen kutsal ruhun eseri.
Doğru. Yusuf onlarla yemek yedi mi?
Hayır, yemedi.
Neden?
Çünkü şimdiye kadar itiraf etmediler. İtiraf etmedikleri sürece Yusuf kendini onlara açıklamayacak.
Doğru.
Bu nedenle toprağın sahibi olarak onlarla yemek yiyemez. Onlara cana yakınlık gösterdi. Ama kendini onlara ifşa edemez. İyi olmak ve kendini ifşa etmek iki ayrı konudur. Tanrı kendisinin iyiliğinin tövbeye yönlendirme amaçlı olduğunu bilmeyen günahkara bile nezaket gösterir.
Doğru.
Tanrı'nın nezaketi onun benden memnun olduğu anlamına gelmez. Ama kendini bana ifşa edince, benimle şahsen ilgilendiğinde Tanrı benden memnun olur. Tanrı kötülere karşı nazik ve merhametli olmasına rağmen adildir de. Yani dolayısıyla Tanrı'yla dostluk, Tanrı'nın bizim için kutsamalarından çok daha değerlidir.
Doğru. Ve gelecekte kalanlar Tanrı'nın korumasından yoksun bırakılmayacak.
Doğru.
Fakat arkadaşlık tövbe edip geri dönene kadar kırılmış kalacaktır. Tanrı ile arkadaşlıkları kurulacak.
Onu yalnızca görkem ve güçle göründüğünde tanıyacaklar.
Kesinlikle.
Onlar karnını deşip kırbaçladıkları adama bakacaklar. Sonra onu tanıyacaklar, o da onları tanıyacak.
Lütfen son bölüme yorum yapın. Yusuf'un evine Yusuf'a gelip onun önünde eğildiler. Sonunda Yusuf'un önünde eğildiler.
Evet.
Yusuf Benyamin'i görünce kendini kontrol edemeyip ağladı. Ne diyorsunuz?
İlk önce eğildiler ve bunu ilk kez gördük. Bir kez eğildiler. İkinci ziyarette üç kez eğildiler. Bu, Tanrı'nın söylenen ve unutulmuş olabilecek sözleri anlamına gelir. Yusuf bile unutmuş olabilir ama Tanrı unutmadı. O eğer bir şey söylerse yapar. Benim tomarım ortaya çıkacak ve seninki eğilecek. 11 tomar. Yani onları ilk kez saydığında 10 tane buldu ve dedi ki, rüyasında 11 tomar vardı.
Doğru, onu getirin.
Öyleyse git ve bana kardeşini getir. 37. bölümde bahsedilenlerin yerine getirilmesi için eğildi. Ayad kardeş, Tanrı'nın sözleri başkalarının sözlerine benzemez.
Gerçekten de.
Tanrı'nın sözleri tam anlamıyla yerine getirilir. Yani eğilmek içindir. Ama harika, terbiyeli Yusuf, aynı anneden kardeşi, elleri kanıyla kirlenmemiş olan ya da Yahuda'nın kardeşlerinin her birine 2 adet gümüş dağıttı ve o kötü pazarlıkta ve suçta yer almayan Benyamin'i gördüğünde özlemiş olduğunu fark etti ve odasına çekilerek ağladı. Yusuf hakkında hapis, esaret ya da aşağılanma sırasında bir kez bile ağladığını okumamamız çok güzel. Ama tahta çıktıktan sonra 7 kez ağladığını okuduk Ayad kardeş.
7. Tamam. Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümümüzün sonuna geldik. Şimdi konuklarımıza dönüyoruz. Bugünkü bölümden neler öğrendik?
Kurtuluşun sadece Mısır'da buğdayı olan, tek kişi olan Yusuf'la olduğunu bildiğimizde Mesih'ten başka kimsede kurtuluş yoktur.
Yusuf'un kardeşlerinin kalkıp gidelim ki yaşayalım demelerini seviyorum. Gerçek yaşam kaynağı olan Rab İsa dışında bir hayat yoktur.
Buğdayın yaşam besini olduğunu öğrendik ve bu bize yolculuk boyunca Mesih'le dostluğun gerekliliğini anlatıyor.
Teşekkürler. Rab sizleri bereketlesin. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi bereketlesin.
Sayın izleyiciler, umarım bugünkü bölümden faydalanmışsınızdır. Bir sonraki bölümde hikayenin olaylarını Tanrı'nın lütfuyla sürdüreceğiz. Herhangi bir sorunuz varsa bize gönderin, cevaplamaya çalışacağız. Bir sonraki bölümde görüşene kadar Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.